Dikkat ederseniz ağaç gövdelerinde hafif mavimsi bir renk var. Bordo bulamacı yaptık. Bordo bulamacı özellikle ağaç, ağaç kabuklarının altına yerleşen e, zararlıların e, kışın e, larvalarının ölmesi için çok faydalıdır. E, kireç ve göz taşının karışımından e, oluşur. Böyle bakın mavidir. Soğuk zamanda daha e, şeyler patlamadan, gözler patlamadan yapılması gerekir. Bir Ocak ayında bir de Şubat ayında tekrarlanmasında fayda vardır.